Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir kahvaltı sofrasına hazırlayabileceğiniz şipşak en fazla 2 dakikanızı alacak kolay bir tarif ile geldim. Hemen detaylara geçiyorum. Öncelikle 2 adet malzemeye ihtiyacımız olacak sadece: milföy hamuru ve sosis. Bu şekilde milföy hamurlarımızı bir zemin üzerine dizdikten sonra bir pizza bıçağı yardımıyla uzunlamasına ikiye bölelim. Benim milföy hamurlarım birazcık çekim sırasında kurudu. Sizler rahatlıkla yapabilirsiniz ama yeni açtığınız paketlerinizle. Bu şekilde ortadan ikiye de bölmemiz gerekecek. Fazlaca sarmak istemiyorum çünkü. Güzelce enlemesini de ortadan ikiye böldükten sonra şimdi artık her bir kat için bir tane sosis ekleyerek rulo yapalım. Dediğim gibi normal şartlar altında en fazla 2 dakikanızı alacak bir tarif. Bu şekilde güzelce sosislerimizi yerleştirelim. Bir yandan da fırınımızı 180 dereceye ayarlayalım arkadaşlar. Hemen zaten hızlıca hazırlayabileceğimiz bir tarif olduğu için fırınımız da bir kenarda ısınmış olsun. Hamurumuz bitinceye kadar aynı işlemi uygulamaya devam edelim. Kişi sayısınca sosisli milföy hamurlarımız artık hazır. Isıya dayanıklı uygun bir fırın tepsisine güzelce dizdikten sonra üzerine daha önceden hazırlamış olduğumuz yumurta sarısını sürelim. Milföylerimizin üzerini tamamen yumurta sarısı ile kapladıktan sonra yine damak zevkinize göre üzerine çörek otu veya susam da serpebilirsiniz. Ben bu anlamda her ikisini de tercih ettim. Biraz sonra göreceksiniz. İsterseniz sadece susam veya isterseniz sadece çörek otu da kullanabilirsiniz. Şimdi güzelce damak zevkimize göre süsledikten sonra artık fırına gönderebiliriz. Yalnız fırına göndermeden önce hamurumuz açılmasın diye pişerken üzerine kürdan saplamayı da unutmayalım. Hem daha güzel bir görüntü sağlamış oluruz hem de dediğim gibi pişerken açılmasına engel olmuş oluruz.
Bu anlamda kürdanlarımızı bu şekilde saplayalım ve artık fırına gönderelim. Fanlı alt üst 180 derece ayarlanmış olan fırında yaklaşık 20-25 dakika kadar güzelce kızarıncaya kadar pişirelim. Hemen şimdi sizlere pişmiş halini de göstereceğim. Mis gibi kokular eşliğinde şipşak hazırlanan bu güzel kahvaltılık tarifimiz servise hazır. Beğendiyseniz lütfen birer beğeni bırakmayı, fikir ve görüşlerinizi de yorum kısmından bana iletmeyi unutmayın. Ve eğer hala kanalıma abone değilseniz daha fazla tarife ücretsiz bir şekilde erişebilmek için kanalıma abone olabilirsiniz. Bir başka tarif ve lezzette buluşuncaya dek afiyetle kalın.